Selamun aleyküm arkadaşlar. Borsam yirmi yedinin Ekim ayı bilançosu sizlerle paylaşıyorum. elli beş kazandıran on tanesi tavan olmak şartıyla dört tane de stopumuz var bu ay için. Ve Kasım ayına da çok güzel başladık. altı tane paylaştım bugün. beş tanesi kazandırdı. Hatta bir tanesi de tavanda asılı hala Emkel. Sasa'da da bekliyoruz şu an. Herkese hayırlı bol kazançlar. Borsam yirmi yediye katılırsanız kazanırsınız. Yoksa da izler kalırsınız.